HAZRETİ SOLEYMAN zamanında, bak çok önemli bir şeydir bu. Bir serçe kuşu yerde duruyormuş. Gerçek hikayedir. HAZRETİ SOLEYMAN hayvanlarla konuşabiliyordu biliyorsunuz değil mi? Böyle sakallı cübbeli bir adam gelmiş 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 pat demiş üstüne basmış, kanadı kırılmış. Hemen Hazreti Süleyman'a mahkeme olmuşlar. İnanmayan varsa Kur'an'a baksın. Hayvanlarla konuşabildiğine dair Neml suresi diye bir sure var. Ne demek Neml? Karınca demek. Karıncayla konuşuyor. Mahkemede diyor ki Hazreti Süleyman, ey kuş diyor ya, sen kanatlısın, neden pır diye uçup gitmedin? O gelirken kaçsaydın ya diyor. Ey Allah'ın nebisi diyor. Ben bunu böyle sakallı sarıklı görünce bu Müslümandır, merhametlidir, bana basmaz zannettim diye kaçmadım da buğdayı yemeye devam ettim. Ne bileyim ben diyor. O zaman diyor kısas yapılsın. Adamın da diyor ki yok ey Allah'ın peygamberi, bunun diyor sakalını kes, sarığını çıkart. Başkası da aldanmasın benim için. Allah bizi içimizdekilerden muhafaza eylesin.